Assalamu Aleyküm, merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Biz bugün Afganistan'ın başkenti Kabil'deyiz. Afganistan'ın başkenti Kabil şehrinin en büyük camilerinden birisindeyiz. Bu büyük caminin gerçekten çok hüzünlü bir hikayesi var.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hikayesinden sizlere kısaca anlatayım. Devamını video içerisinde sizlere anlatırım inşallah. 1980'li yıllarda Kabil'de fidyeciler tarafından bir iş adamı kaçırılıyor ve para karşılığında bu kişi de iş adamından 3 milyon dolar istiyorlar. Ama bu iş adamı diyor ki benim çocuklarımı arayın, bir telefon verin ve telefon veriyorlar ve çocuğunu arıyor. Fidyeciler benim karşılığımda 3 milyon dolar istiyor. Siz bu parayı sakın vermeyin ve eğer beni gönderirseler gönderirler, eğer göndermeseler de öldürürler diyor. Bu para için siz 3 milyon dolara Kabil'in en güzel yerinde bir güzel bir cami yaptırın diyor. İşte bu cami öyle bir vasiyet sonrasında Hacı Abdurrahman adında yapılıyor. Evet arkadaşlar, lütfen video geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlarınızla da paylaşmayı ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Caminin güzel bir hikayesi var. Arkadaşlar, size mutlaka bu camiyi göstereyim dedim. Kabil'deki yapı itibarıyla en güzel camilerden birisidir. Yakında Kabil'in en meşhur camilerini de sizlere göstereceğim inşallah. Şimdi şöyle Abdurrahman Cami diye söyleniyor. Niye Abdurrahman Cami peki? 1980'lerde Kabil'de bir örgüt iş adamlarından birini para karşılığında kaçırıyor ve ailesinden yaklaşık 3 milyon dolar para istiyor. Tabi adam çok zengin diye bize bu fidyeyi verirseniz serbest bırakarız diyorlar. Adam da tamam diyor ve onlardan bir telefon istiyor ki oğlumu arayacağım ve parayı getirin diyeceğim diyor. Onlar da oğlu ile görüştürüyorlar. Oğluna diyor ki beni kaçırdılar. 3 milyon dolar istiyorlar. Sakın vermeyin diyor. Beni öldürürlerse öldürsünler. Ama o 3 milyon dolar ile Kabil'in güzel bir yerinde güzel bir cami yapın. Ve gerçekten adam parayı vermiyor. Adamı maalesef öldürüyorlar. Çocukları da adamın adına Kabil'de işte bu camiyi yaptırıyorlar ve vasiyetini yere getiriyorlar. Adam canını vermiş ama ahireti için gerçekten güzel bir iş yapmış. Burası caminin en alt katı. Açıkçası caminin hikayesi beni gerçekten hüzünlendirdi. Adam zalimlere fırsat vermemek için canından oluyor ama geri böyle bir güzel hayır bırakıyor.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi ve alt kısmına lütfen bir yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Afganistan başkenti Kabil'den selamlar.